Ve Fokus'un son kısmında değerli bir ismi ağırlıyoruz. Birleşmiş Markalar Derneği Başkanı Sinan Öncel bizimle birlikte. Sinan Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, şimdi perakende satış verileri açıklandı TÜİK tarafından ve şöyle bir baktığımız zaman Şubat verisi aylık bazda son 2 yılın en sert düşüşüne işaret etti. Burada ciddi bir daralma söz konusu. Nasıl değerlendiriyorsunuz? Sizin rakamlarınıza nasıl yansıyor acaba?
Şubat ayı tabii normal karşılıyoruz biz bunu. Çünkü deprem etkisi bizim de yaptığımız anketlerde ortalamada %20 gibi bir ciro ve ziyaretçi kaybını tespit ettik. Dolayısıyla gayet normal. Fakat Mart ayından itibaren yeniden toparlanma başladı. O yüzden normal karşılıyoruz Şubat'taki bu düşüşü.
Evet.
Ama önümüzdeki özellikle bayram alışverişi ve daha sonra sezon alışverişleriyle beraber bu açığı kapatacağımızı tahmin ediyoruz.
Evet, ya bayram alışverişi Ramazan'da biraz genelde sanıyorum sakinleşiyor ama bayramla beraber tekrar canlanan bir tablo var.
Tabii. Tabii.
İhracat tarafında nasıl bir tablo görüyorsunuz?
İhracat ilk 3 aylık verilere baktığımız zaman Türkiye'nin ihracatı son yılların en yüksek ilk çeyreğini açıkladı. Dolayısıyla ihracatta bir düşüş yok. 61,6 milyar dolarlık bir ihracat verisi var. Geçen yılı da bizim Mart ayında özellikle 23,6 milyar bir ihracat olması ve bu rakamın da geçmiş yıllara göre yüksek bir rakam olması ihracatta morallerin iyi olduğunu gösteriyor. Düşük kura rağmen bu başarıdır diye düşünüyorum. Çünkü kur etkisi ihracatçıyı çok olumsuz etkiliyor. Çünkü işçilik ve enerji <clears throat> maliyetlerindeki nispi düşüşe rağmen enerji ve işçilikteki artış bizim yurt dışı pazarlarda özellikle tekstil hazır giyimde rekabetçiliğimizi çok önemli derecede etkiliyor. Zaten tekstil hazır giyimde de önemli düşüşleri kaydetti ama toplam ihracatta ise fena gitmediğimiz görünüyor ilk 3 ayda.
Evet, yani yurt dışında işlerin sanıldığı kadar kötü gitmemesinin bir payı var sanıyorum ki o iyi. Bir taraftan hani buradaki yabancılar, yani turistlerin alışverişi önemli. Deprem etkisiyle sanıyorum ki orada da biraz bir olumsuz etkilenme süreci oldu. Ama acaba hani o depremin etkisi yaz aylarında nasıl yansıyacak? Cirolara nasıl yansımasını bekliyorsunuz?
Şimdi yabancıların önemli etkisi var çünkü bankalar arası kart merkezinin verilerine baktığımız zaman 3,7 trilyon liralık bir alışveriş olmuş geçtiğimiz yıl. Bunun %10'unu 366 milyar 366 milyar liralık kısmını yabancı kartla harcamalar sağlıyor. Dolayısıyla yabancının bizim toplam harcama içindeki payı %10. Özellikle de bazı bölgelerde bu belirli aylarda %30'lara 40'lara varıyor. Hele hele bazı AVM'lerde %60-70 oranlarına ulaştığını biliyoruz yaptığımız görüşmelerle ve anketlerle. O bakımdan bizim turist harcamasının bizim için, perakende sektörü için hayati önem taşıyor. Turizmimizi o bakımdan önümüzdeki yılda da, yani 2023'te de aldığımız veriler iyi olacağı yönünde. Özellikle Şubat ayı çok ilginç. Şubat ayında turizm verileri artış gösterdi. Turist sayısında Şubat'ta artış vardı depreme rağmen ve rezervasyonların da çok iyi gittiğini görüyoruz. Tahmin ediyoruz ki 2023'te de çok olumlu bir turist girişi olacak ve iyi bir turizm sezonu yaşayacağız. Öyle görünüyor.
Evet, bunların hepsini tabii ki biraz önce söylediğiniz gibi adeta can damarı, hani sizin sektörünüzün, turistlerin harcamaları, bunların hepsini takip ediyoruz.
Tabii.
Bir taraftan da hani böyle sektördeki problemleri tespit etmemiz gerekirse, örneğin mesela kira artışları çok ciddi anlamda hani konutlara uygulanan o %25 üst sınır iş yerlerine uygulanmıyor ve bu tabii hani hem dolaylı olarak enflasyonu etkiliyor hem de sizleri zora sokan bir süreç yanılmıyorsam. Nasıl orada hani herhangi bir değişim talebi var mı? Nasıl çalışmalar yapılıyor bu konuyla ilgili?
Şimdi konutlarla ilgili sınırlama önümüzdeki aylarda sona erecek. Onunla ilgili de zaten bir daha Sayın Maliye Bakanımız Nurettin Nebati bir daha %25'lik bir üst sınır olmayacağı konusunda
Yanılmıyorsam Temmuz ayıydı.
evet, Temmuz ayında açıklama yapmıştı. İlk %25'lik sınır konduğu zaman bize soruldu bu. Bizim görüşümüz bu noktada şu şekilde oldu. Eğer kiracıyla, özellikle ticari alanlarda kiracıyla mülk sahibini karşı karşıya çatışma noktasına getirmemek gerekiyor ve getirmek istemiyorsak buraya bir sınır koyulacaksa mutlaka mülk sahibinin buradaki kaybının önemli bir kısmı veya tamamının da vergi kolaylığı olarak karşılanması gerektiğini söyledik. Şimdi geldiğimiz noktada yıllık tüfe ortalaması %50, kira artışı %70. Şimdi tabii diyebilirsiniz ki daha önce de bu tam tersiydi.
Ama enflasyonla siz mücadele ediyorsanız kira kalemi gerek esnaf, gerek perakende, gerek ofis düzeyinde bütün iş dünyasının en önemli gider kalemi. Ve bu gider kalemine bir sınırlama getirirseniz enflasyonla da mücadeleye önemli bir katkı sağlamış olursunuz. Bunu yine biz önerimizi yineliyoruz. Yani 20 puanlık fark çok bariz bir şekilde enflasyon olarak bize geri dönüyor. Yani bir müddet, yani bu bir yıl olabilir, tüfe ortalamasının %60'ı oranında kira artışı yapılabilir. Aradaki fark da kiralayanın vergi matrahından vergi kolaylığı sağlayarak ona da bir avantaj sağlanarak devlet tarafından karşılanabilir. Yoksa bu enflasyon, maliyet artışları, çok ilginç de bir veri vereceğim. Yıllık tüfe Mart ayı itibariyle 50.5, bizim giyim ayakkabının %18.
Evet.
Bu şunu gösteriyor. Zaten vatandaş önceliğini gıdaya vermiş durumda.
Evet.
Kira, gıda, temel harcamaların haricinde bütçesinde çok az bir yer kaldığından dolayı talebe bağlı bir daralmadan ötürü de fiyatlarda da artış olamıyor.
Gerilim.
Yani bizim giyim eşyasının üfesi %55 çıkıyor TÜİK verilerine göre ama tüfe verisine göre %18 tamamen bu firmalar tarafından sübvanse ediliyor. Yani firmaların bu denli sübvanse ettiği bir durumda mülk sahiplerinden de bir bazı sübvansiyon isteklerimiz olabilir diye düşünüyoruz ki bir kısmında bunun devlet karşılaması durumunda mağdur yaratmadan önümüzdeki bu kiralama dönemini atlatabiliriz diye düşünüyoruz.
Evet, bu önemli bir konu. Dediğiniz gibi yani aslında pek çok kişiyi, pek çok tarafı aynı anda etkileyebilecek ve hayata geçtiği takdirde de olumlu yansıyabilecek bir gelişme.
Tabii.
Şimdi bir taraftan da başka bir kanun devreye girmişti. O da ortak alan giderleriyle alakalı bir kanun.
Evet.
Acaba hani AVM'lere, sitelere, plazaları, bütün bu bölgeleri etkileyen bu kanun sorunları çözmede faydalı oluyor mu?
Tabii ki sitelerde özellikle konut alanlarında daha fazla, birden fazla daha doğrusu mülk sahibi olduğu için orada bir genel kurul ve genel kurul neticesinde de tüm harcama kalemlerinin denetlenmesi ve orada bulunan insanların da, orada oturan kişilerin de bu harcama kalemleri konusunda görüş bildirmesi, katkı vermesi, bir istişare ortamı yaratması sebebiyle olumlu olarak yansıyor. Ancak bizim gibi özellikle alışveriş merkezlerinde tek malik olması durumunda bizim en büyük sorunumuz şeffaflıktı. Biz şu ana kadar hiçbir şekilde detaylı harcama kalemini edinemiyorduk ve bundan dolayı da üyelerimizin yaptığı anket sonucunda, yani neredeyse tamamı %98 gibi bir rakam çıkmıştı anketten, şeffaf bir şekilde alamıyoruz verileri diye bilgi gelmişti ve Ticaret Bakanlığı'nın gerçekten uzun süren müzakereler sonucunda Ticaret Bakanlığı konuyu inceledi ve bununla ilgili de bir kanun çıktı ve buna rağmen, kanuna rağmen biz halen daha bazı konuların üstünün örtülmeye çalışıldığını gözlemliyoruz. Nasıl üstünün yani bizim yaptığımız harcama kalemlerinin nereye, nasıl, ne şekilde yapıldığının ısrarla söylenmemesi durumuyla karşı karşıyayız. Ama inşallah bu kanun yürürlüğe girdi. 30 Nisan'dan itibaren bu rakamları biz alacağız. Çünkü şu var, şeffaf olarak rakamları göremediğiniz takdirde ne kadar verimli işletildiğini de nerelerde hata olduğunu da net olarak ortaya koyamıyorsunuz. Yani biz gittik İnegöl'de bir alışveriş merkezi kooperatif şeklinde yapılanmış 220 bin metrekare mobilyum alışveriş merkezi. 18 lira metrekare gideri var. Ama öte yandan biz bu tarafta 180 lira ödüyoruz, 150 lira ödüyoruz. Şimdi bu yapılanmaları karşılıklı bakıp buradan bir takım kazanımlar elde edebileceğimiz durumları da almak lazım. Nerelerde bu tasarrufu sağlayabiliriz? Sonuç itibariyle bu ürünlere yansıyor. Enflasyon olarak bize geri dönüyor ve pek çok üyemizden de şikayet neredeyse geliyor. Neredeyse kira kadar genel gider ödüyoruz diye. Bu maalesef konutlarda da çok önemli bir sorun.
Aslında yani bu bahsettiğiniz şey şeffaflık her alanda olması gereken, yani çok düşünülmeden sadece olması gereken bir şey.
Tabii, tabii.
Bunun için bir mücadele vermek de çok anlamsız.
Yani gerçekten inanılmaz bir şey. Yani şeffaf, o nereye ne kadar harcadınız diye bir mücadele veriyoruz.
Evet.
Bu başlı başına zaten bize saçma geliyor.
Evet. Çok çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza ayağınıza sağlık. Birleşmiş Markalar Derneği Başkanı Sinan Öncel bizimle birlikteydi.
Çok teşekkürler.
Ve böylelikle biz Fokus'u bugünlük noktalıyoruz. Saatler 13'ü gösterdiğinde seans ortasında yeniden birlikte olacağız. Hoşça kalın.